Oruç tuttuğu anın her zerresi, saat itibariyle her saniyesi, her aşiresi, Allah'ı ve Allah'ın nimetlerini hatırlatması ve netice itibariyle de büyük nimeti, lika nimetini hatırlatması itibariyle çok kıymetlidir. Dikkat buyurun. Dünyevi, fani ve zail lezzetlerden insan istifade ettikçe, dünya nimetlerinden, zail olan bu nimetlerin gidişi, ebedi bütün nimetlerin zevalini hatırlatıyor ona. Bugün muhteşem ve müdebdeb, mutantan bir sofra geldi önünüze. Siz de kıyasıya yemek yediniz. Çeşitli nimetlerden istifade ettiniz. Sofra kalkınca siz de doyunca içinizde bir burkuntu meydana getiriyor. Bu sofra önünüzden kalktığı gibi bir gün zemin bir sofra halinde nasıl önünüze serildi, Allah onu da toplayacak ve kaldıracaktır. Her nimetin zevali, büyük nimetin zevalini size hatırlatıyor ve ıstırap duyuyorsunuz. Aynen öyle de elem tarafına geçelim. Allah uğrunda çekilen her elem, bütün elemlerden kurtulacağın ve likaya mazhar olacağın dakikayı sana hatırlatıyor. Sen Allah istikametinde katlandığın hayatın her saniye ve her aşiresinden bir gün Rabbinin huzuruna çıkıp hüsnü istikbal edileceğini, iltifat göreceğini hatırlıyor. Her dakika kendini Rabbin huzurunda düşünüyorsun. Şimdiye kadar düşünmedinse düşün. Men ahabbe liqa Allah, ahabballahu liqa'ehu. Allah'ın huzuruna çıkmaya hahişkar, arzulu ve istekli. Rabbim sana ne zaman vasıl olacağım düşüncesini içinde taşıyan bir insan, o da ona der, kulum ne zaman karşıma geleceksin? Tabir caizse sen bana aşık olduğun gibi ben de sana müştakım demektedir. Men ahabbe liqa Allah, ahabballahu liqa'eh. Ve her mümin kuşlar gibi kanat çırpıp Rabbin huzuruna varacağı anı gönülden iştiyakla beklemektedir. Ahiret pazarında herhangi bir sermayesi olmayan, o alemle alakalı herhangi bir sermayeye sahip bulunmayan ise Rabbin huzuruna gitmeden korkar, endişe eder veya inanmaz. Men kerihe lika Allah, kerihallahu lika'eh. Ahirete gitmeden endişe eden, ölümden korkan, kabirden ürken, hayatı her şey sayan var ya, Cenab-ı Hak da onları karşısına almadan nefret etmektedir. Ne zaman karşıma gelecek, Zat-ı üluhiyete ait sevimsiz bir şey getirecek. Tabir caizse o lahut alemini rahatsız edecek.
Onun için her mümin sever ve iştiyakla huzuru Rabbül Alemine çıkacağı anı intizar eder. Yoksa kalbimizde Allah bunu duyursun. Bunu yer yer arz ettim. Müminlerin en mücrimi olarak geçirdiğim her dakikada, bu saatte de ölmedim, bu dakikada da ölmedim, hala hicrandayım derim. Bana öyle geliyor ki iç aleminde derinlik olan hakiki müminler, yarı nim bu nifakı bulunan zata nispeten çok daha ciddi iştiyakla Allah'a kavuşmak için durmadan çırpınıp duracak ve her köşe başında bir ölüm bekleyecekler. Ne zaman dökülen kanımla yüzümü yıkayacak da Rabbimin huzuruna gideceğim derler. Bana öyle geliyor. Nefsim içinde emsalinin çok olduğu kanaatini taşıyorum. İnşallah Rabbim beni yalancı çıkarmaz. Cürmümle beraber ben istedikten sonra cürmü olmayanlar ne diye istemeyecekler Rabbe mülak olmayayım. Cenab-ı Hak doğru yolundan, doğruluğu yaşarken, dost doğru kestirmeden, kendisine vasıl olan bahtiyar güruha bizleri ilhak buyursun. Cümleye şehadet nasip eylesin. Bu yönüyle de meseleyi bir miraç şeklinde arz ettim. İradenin kavgasını veren, iradenin davasıyla arzı didar eden bir insan, burada iradi olarak, iradesini kullanarak, muvakkaten bir kısım nimetlerden mahrumiyetine mukabil, öbür alemde ebedi olarak cennet nimetleri vardır. İradenle muvakkaten bir kısım nimetlere karşı sabredeceksin. Görüyorsunuz ben orucu umumi manada alıyorum. Sabredeceksin. Ve oruç şer'i ölçüler içinden bu sabretmenin formüle edilmiş şeklidir. Sabredeceksin, dişini sıkacaksın. Fakat öbür alemde müebbet cennet nimetlerinden istifade edeceksin. Kulu veşrebu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Kur'an ferman ediyor. Bugün yiyin için öbür alemde boş geçirdiğiniz günlere mukabil. Hadisi kutsi bu ayete ışık tutuyor. Allah mahkeme-i kübrada herkesin dehşet alıp da dehşet içinde secdeye kapandığım, iki büklüm olduğum, saklanacak yer ve menfez, melce ve mence aradığı gündem, bir kısım kullarına şöyle ferman edecek kutsi hadis anlatıyor bize. Kullarım, ben dünyada size çok defa bakıyordum. Renginizi sararmış, kasıklarınızı içeriye girmiş ve iki büklüm görüyordum. Benim için bunlara katlanıyordunuz. Kulu veşrebu heni'en bima eslaftum fil eyyamil haliyem. Dünya imtihan dünyasıydı. Bir sahraya girdiniz ki su yoktu, ekmek yoktu. Şehvat-ı nefsaniye yoktu. Artık o çölü kat ettiniz. Bir cennet vahasına ulaştınız. Yiyin için oradaki mahrumiyete mukabil buyuracaktır.
Muvakkat bir kısım lezzetleri terk etmem, müebbet nimetlere, ebedi nimetlere vasıl olmanın yoludur. Çok tekrar ettiğim bir sözü tekrar edeceğim. Maddi manevi her iki yönüyle de muvaffakiyet bir kısım mahrumiyetlere katlanmaya bağlıdır. Hayatında herhangi bir mahrumiyeti olmayan kimsenin burada bir kısım meselelerde muvaffakiyeti görünse bile ahiret hayatına ait o aleyhinde işlemiştir. Bir insan herhangi bir çileye maruz kalmadan, tekme tokat yemeden, ıstırap görmeden, hapislere girmeden, istintak edilmeden, çilesiz olarak sıçrayıp merdivenin üst başına çıkabilir. İslam adına da bu olabilir. Fakat bu çilesiz ve ıstırapsız insanlar, dünyada muvaffak olmaları düşünülemez, benim için muhkem kaziyedir, peygamberlerin hayatına dayanarak söylüyorum. Çilesiz insanın muvaffak olması mümkün değildir. Peygamberlerin hayatına dayanarak söylüyorum. Ashab-ı Resulullah'ın hayatına istinad ederek söylüyorum. Çiğnenmeden, yüzünde tekmeler kalkıp inmeden, birkaç defa vücudun, başın, ağzın, gözün kırılmadan ve delinmeden, yüzüne tükürülmeden, başına toz toprak saçılmadan, adım adım sefillerdeki manzara gibi takip edilmeden muvaffak olman mümkün değildir. Olsan bile muvakkaten ahiret hesabına senin aleyhinde işliyor demektir. Sen dünyada ehli cennet yolunda olsan dahi, mescide uğrasan dahi, fakat onun yolundan geçmedikten sonra, çile ve ıstırabını duymadıktan sonra, maddi manevi mahrumiyetlere katlanmadıktan sonra, maddi manevi füyüzat hislerinden fedakarlıkta bulunmadıktan sonra, muvakkaten muvaffak olsan dahi ahiret hesabını aleyhinde işleyecektir. Bir noktaya Kur'an'ın cemaatinin dikkatini çekiyorum. Hazreti Muhammed'in ümmetine bir hususu hatırlatıyorum. Bu onların peygamberlerinin yoludur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onu nefsime izafe edip küçültmektense, içinde pek çok temiz gönüllerinde bulunduğu bir cemaate izafe ederek, o cemaatin peygamberidir demeyi daha aziz görüyorum. Daha yerinde ifade edilmiş bir kelime olarak buluyorum. Meseleyi böyle kavrayanlar, bakışları daima ahirete müteveccih olanlar, dünyada ahireti yaşamışlardır. Dünya hayatındayken ahiretin menzillerinde geziyor gibi yaşamışlardır. Binlercesini birkaç defa size intikal ettirmişimdir bu hususun.